Bir göster bakalım böyle. Sabahın ilk siftahı senden. Hay maşallah. Biraz boyu ufak ama idare eder.
İdare eder.
İdare. <laughs>
Faik'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Rastgele, hadi bereketli olsun.
Daha bu bir alanlar oldu değil mi? Hay maşallah. Hoş geldiniz. Siz, siz şimdi Raif abiyi seyredin. Raif abiyi seyredin, neler edecek. Neler edecek, neler edecek. Seyredin. Paşam senin de birinci oldu değil mi?
Efendim abi?
Sen de daha ilk mi aldın?
İki.
İkinci mi oldu? Ay maşallah. Yavaş yavaş geliyor. Boyutlar da iyi, fena değil ha?
Orta boyutlar sarı kanat.
Hmm, yok yok, güzel güzel. Hadi rastgele. Fatih. Yavrum maşallah şey sarı kanat değil mi? He? Neredeyse lüfer olacak ha.
Yani, yani normalde bu sarı kanattan biraz daha büyük.
Ha? Lüfer olma yoluna aday.
Lüfer olma aşamasında ama değil.
<laughs>
Bunu görenler lüfer diyorlar. Tezgahta biliyorsun satılıyor böyle.
Evet.
Biz üzülüyoruz.
Kandırıyorlar mı?
Abi ama bu yaşamı seviyoruz.
<laughs> Ama bu yaş- <laughs>
Utanmaz herif. Her hafta aynı para tak çıkar tak çıkar millet reklam yapıyorsun ya.
alıyor alıyor. Adam alıyor. Afiyet olsun hayatım.
Günaydın İsmail Bey.
Günaydın, nasılsın?
Peynirin için çok teşekkür ederim. Ve lezzetliymiş.
Afiyet olsun, ne demek? Gögermiş peynir.
Antibiyotik abi.
Tabii canım. <laughs> Sen biliyorsun herhalde değil mi?
Abi sizin enişteniz o.
<laughs> Ha, o anlar o zaman.
Sizin enişteniz o. Enişteniz.
<laughs> Allah abi seni tebrik ediyorum. Gelir gelmez yapıştırdın. Hay maşallah. <laughs> İlk değil mi? Hadi kolay gelsin, rastgele. Bastın mı? Balık çok seyrek. Şu an için fazla bir şey yok. İkişer üçer adet ancak alabildi arkadaşlar. Yine biz alamadık. Yine hüsran. Raif abi iki adet alabildi.
Ali abi iki tane aldı. Cengiz abi iki üç tane aldı.
İsmail abi aldın mı balık?
Süleyman ben bir hiç alamadım. Sen bir tane aldın herhalde değil mi?
Sen aldın mı hiç?
Evet evet alma. Ben alamadım.
Ya görebilir miyim abi?
Yok ben alamadım.
Kovana bakabilir miyim abi?
Alamadım ben abi.
Ha.
Ben hiç alamadım evet. Sen aldın ama değil mi?
Bir şükür Allah.
Bir tane bir tane evet. Çok iyi çok iyi. Siz, abi siz usta balıkçısınız. Ben, ben, ben acemi.
Estağfurullah.
Yani doğrusunu söylüyoruz abi. Süleyman ne kadar kabul etmese de ben kabul ediyorum.
Herkese rastgele.
<laughs> Bir tane var. Bir tane.
Bir olsun benim olsun temiz.
Temiz. <laughs> İyi iyi büyük. Neredeyse senin kadar var yani.
İyi alıyor mu?
Süleyman hayırdır niye toplanıyorsun? Niye gidiyorsun?
Güzel çok fazla ya.
Rüzgardan değil mi?
Isırdı beni.
<laughs> E, Şaban'ım gidiyor musun? Da, bugün balık tutamadınız değil mi? Sıfır.
Yok yok. Bir şey yok.
Bugün
Aa, bir, bir tane var abi burada.
tamam onu Süleyman almış canım. Onu Süleyman aldı.
Abi boş ver.
Yavrum gidiyoruz.
Gidiyoruz abi.
Bugünlük bu kadar.
Bugün bu kadar balık alamadık.
Abi güneş gelmedi, güneş gelsin.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı. Herkese rastgele evet. Ama maalesef bugün Şaban'ım sıfır çekti. Ben sıfır çektim. Japon sıfır çekti. Herkes sıfır çekti.
Ben, ben hiç çekemedim abi.
Sen, sen?
Ben hiçbir şey yok.
Ayıp ulan var sen söyleme ya.
Abi ben hasta adamım.
Davut. <laughs>
Bu Şentürk'ü bu gruba çağır. Şentürk'süz grup olmaz. Tamam abi Şentürk gelecek mi? Sen ona söyle.
Niye gelmiyor? Gel.
Şentürk'ü seviyoruz abi. Şentürk.
Niye gelmiyor? Gelmemesinin sebebi ne?
Gruptan çıkmış abi. Biraz Evet.
Öyle mi?
İncilmiş abi.
Siz benim hemşerimi kırmışsınız.
Doktora gitmiş abi.
İncinmişsin demişler.
İncinmişsin demişler ama. <laughs> Geri kalanı nokta nokta olmuş yani.
<laughs>
Ona nazar değmiştir.
Nazar demiştir abi şikayet.
Neyse. Bugünlük de bu kadar. Hayırlısı olur inşallah. Sıfır çektik. Boğaz manzarası.
Hep bol bol balık gibi şey yok.
Tabii canım.
Böyle.
Evet. Bu, şimdi rüzgar üşütüyor abi biliyor musun? Bayağı üşütüyor. Al abi at, at bir son atışını senden göreyim. Ay yavrum yavrum. Atıyor adam ya.
Ali abi. Ben buradan gidecek geleceğim onu kırdı. Ama bir şey söyleyeyim sana. Biz balık alamadık ama.
E, o aldı.
Kral aldı.
Aldı aldı. İki tane, iki tane aldı.
Aldı mı? Kısmet abi. Aldı mı? Ali abi de bu aralar bir şovluk var. İki tane.
Tabii. Tabii tabii.
Bir şovluk var Ali abi de. Bu, bu aralar var, var.
Ali abi de aldı. Cengiz abi de aldı.
Nazar değmesin.
Maşallah diyelim. <laughs> Ay Allah'ına kurban. Hadi. Rastgele bizden bu kadar. Görüşmek üzere. El sallayın beyler.
Raif abi, bir el salla bakalım.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Herkese iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları olsun inşallah.